Kıymetli kardeşlerim, bir rahmet mevsimi, bir mağfiret meltemi, bir hürriyet ortamı, cehennemden azat edilmeyi biraz da böyle anlamak gerekir. Bir hürriyet zemini olan Ramazan'a adım adım yaklaştık elhamdülillah. Allah izin verir de o güzel ay inşallah iyice ihya edilirse, gerçekten verilen müjdeler çok büyük, çok büyük. Erişmiş de ihya etmiş olan birisi büyük büyük mükafatlarla çıkmış olacak. E, ihyasına ait bazı şeyleri konuşmamız lazım. Aslında şimdi daha öncesindeki günlerde biz kendimize bir Ramazan programı oluşturmamız gerekirdi. Ramazan diyeti oluşturmamız gerekirdi. Bu diyet kavramını kullanalım. Hem maddi bir diyet programımız hem manevi bir diyet programımız olmalıydı. Ama bu diyet programımızı Allah Resulü belirlemeliydi. Çünkü müjdeyi veren o, Ramazan ihya edilirse ne elde edilir onu bize öğreten o, onun öğrettiği o ilkeler çerçevesinde bu işin nasıl olması gerektiğini öğreneceğimiz adres de orası. Bakın maddi diyette Allah Resulü bize çok şey söylüyor. İftar sofraları nasıl olacak? Oruç neyle açılacak? Oruç mu namaz mı? Mesela akşam namazını mı kılacağız? Orucumuzu açacağız sonra mı akşam namazı kılacağız? İftar sofralarımıza kimler davet edilecek? Kimlerle olacağız? Sahur bereket, o bereket nasıl olacak? İftarda ne kadar yiyeceğiz? Sahurda ne kadar yiyeceğiz? Ve daha nice şeyleri Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bize söylüyor, öğretiyor, gösteriyor. Sadece bu değil, mesela bedeni anlamda da Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bize bazı tavsiyelerde bulunuyor. Ramazan'ın en büyük imtihanlarından bir tanesi uykudur biliyorsunuz. Aleyhissalatü vesselam Efendimiz bize uyku ahlakını öğretiyor. Yatağa nasıl girileceğini bile bize gösteriyor. Nasıl uykuya geçilecek? Uykuya gide giderken, uykuya geçerken neler söylenecek? Gece nasıl ihya edilecek? Gecenin ne zamanında ayağa kalkılacak? Nasıl işler yapılacak? Hepsini hepsini aleyhissalatü vesselam Efendimiz bize söylüyor. E bir de bize manevi bir diyet programı veriyor. Genelde bu maddi diyet programlarına insanlar takılır da manevi olanı ihmal ettikleri için oruç aslın aslında istenilen oranda tesiri bizlerde oluşturmaz. Onun için biraz bunun üzerinde durmak durumundayız. Aleyhissalatü vesselam Efendimizin manevi diyet programı için çok şey söyler de ben üç tane hadisi size hızlıca hatırlatmak istiyorum. Buhari'de Müslim'de geçen o meşhur hadis, oruç kalkandır. Biriniz oruçlu iken çirkin, kötü ve kaba söz söylemesin, bağırıp çağırmasın, kavga etmesin. Birisi kendisine söver ya da çatarsa ben oruçluyum desin. Çünkü kalkan onu koruyacak o oruç. Evde de, işte de, trafikte de çok yerlere Allah Resulü bu hadisiyle söz söylemiş oldu.
O, o halde biz eğer manevi bir diyetten bahsedeceksek bu hadisi en başa yazıp gereğini de yerine getirmek durumundayız. Buhari'de geçen bir başka hadisinde kim yalan sözü ve yalanla iş yapmayı bırakmazsa Allah'ın onun yemesini ve içmesini terk etmesine ihtiyacı yoktur diyor sallallahu aleyhi ve sellem. Orucun kamil manada kaliteli nasıl olacağını söylüyor. E dilinde yalan var, oruç tutuyorsun. Yalanla iş yapıyorsun, ticarette biraz daha fazla kazanmak için oruç tutuyorsun. Allah Resulü de bunu söylüyor. Bir başka hadiste nice oruç tutanlar var, var ki oruçtan nasipleri sadece açlıktır diyor. Nice gece namaz kılanlar vardır ki onların da nasipleri sadece yorgunluktur diyor İbn-i Mace'de geçen hadiste. E şimdi benim güzel kardeşlerim, Allah aşkına bunlar bizi biraz sarsın ya, sarsın da kendimize getirsin. on beş on altı saat aç kalacağız. O kadar zorluğuna sıkıntısına katlanacağız. Sahura kalktığımız için birçoğunun uyku düzeni bozulacak. Ramazan'ın en büyük imtihanı dedim ya o. Onunla alakalı bazı şeyler yaşanacak. Ama işin nihayetinde bu hayatı bitirdiğimizde ya ben otuz sene, kırk sene, elli sene, yetmiş sene neyse oruç tutmuştum her Ramazan'da. Yazında da tuttum, kışında da tuttum, baharında da tuttum, şu mevsimde de tuttum diye ona ait bazı şeyleri zihnimizde tuttuğumuz bir anda varacağız mizanın başına. O defterler açıldığında zedelendiği için, manevi diyet orada tam anlamıyla sağlanmadığı için yüzümüze çarpılacak, Allah korusun. Ve o oruçlar Allah katında umduğumuz sevaplara bizi eriştirmeyecek. Dedi ya aleyhissalatü vesselam Efendimiz, sadece karımız açlık olacak. Sadece karımız açlıksa vay ki vay halimize. Düşünebiliyor musunuz? Midemize oruç tutturmuşuz ama diğer uzuvlarımıza tutturmamışız. İşte o zaman açlık kalacak. Eğer o oruca göz iştirak etmemişse, midemize tutturduk ama dilimize oruç tutturmadık mesela. Midemize tutturduk ama parmaklarımıza oruç tutturmadık. Yani parmaklarımız klavyenin üzerinde farklı bir biçimde gezdi mesela. Cep telefonunda mesajlarda gezdi mesela. Sınırlar ihlal edildi orada. Midemize tutturduk ama kulaklarımıza, işittiklerimize tutturmadık. İşte bozduk, manevi diyet programını bozduk. Ve manevi diyet programını Ramazan'da bozduğumuz için sadece kazancımız, karımız o yorgunluk oldu, o açlık oldu. Bu noktada ödediğimiz işte diğer bedeller oldu. O hale varmamak için ben kardeşlerime diyorum ki gelin sadece bu noktada bizden beklenen şeyin maddi anlamda bir açlık değil, manevi anlamda da bizim tutmamız gereken bazı sınırlar olduğunu bilelim. Buna göre bazı adımlar atalım. Onun için ben önce kendi nefsimi, sonra siz kardeşlerimi beş duyu organımıza da oruç tutturmaya davet ediyorum. Önce kendi nefsimi davet ediyorum, sonra sizi davet ediyorum. Beş duyu organımıza da tutturalım. Midemize zaten tutturacağız.
Göz bunlardan bir tanesi, bizim görme organımız değil mi? Onunla görüyoruz. Onunla zihin dünyamıza, beynimize, kalbimize sinyaller gönderiyoruz. Göz tesettür aslında. Eğer gözümüze oruç tutturursak gözümüzü her türlü sınırı aşan şeye karşı terbiye ederiz. Kulak işte işitme organımız, duyduklarımız, dinlediklerimiz, ya bu mevsimde güzel şeyler olsun, kötü şeyler kulaktan içeriye girmesin. Mesela yazalım kulaklarımıza, yani maddi olarak değil mecazi olarak yazalım. Gıybete kapalıyız diye yazalım. Gıybet yok, bu ayda benim dünyama gıybet girmeyecek, dinlemeyeceğim. Asla bu noktada kimseden gıybet dinlemeyeceğim. Sadece birisinin bana haber getirmesiyle değil, televizyondan da dinlemeyeceğim. Sosyal medyadan da şahit olmayacağım, dinlemeyeceğim. Ben kulağımı bir ay boyunca bu terbiyeye tabi tutacağım. Burun koklama organımız değil mi? Kokladıklarımız hep güzel şeyler olsun. Sadece mesela maddi kokular olarak aklınıza gelmesin. Manevi kokular da burada. Bir yerde öfke varsa, nefret varsa, kin varsa, insanın eğer burun alıcıları açıksa valla kırılır direkleri. Ben onun için mesela bazı kardeşlerin, yine kardeşlerim diyorum onların, onların sosyal medya hesaplarına girmek istemiyorum. Çünkü girdiğinde kokular geliyor. Öfke, nefret, yalan, dalan bir sürü şey, ya lazım değil diyorsun, kapatıyorsun kapıları. Aman burnuma gelmesin o kokular. Aman benden uzak olsun. Çünkü benim onu koruma, ona da oruç tutma adına bir sorumluluğum var. Bu sorumluluğun bir gereğini yerine getireyim. E dil, tat alma organımız, ya ağzımızın tadını bozacak kelimeleri niye konuşalım? Ağzımız hep şeker şerbet olsun. Allah'ın kelamı şeker şerbettir. Muhammed ismi sallallahu aleyhi ve sellem şeker şerbettir ya. Bir ay boyunca şu dil başka şeyler söylemesin. Allah neyden hoşnutsa onu söylesin. Resulü ne istediyse bize onu söylesin. Asla kötü bir söz söylemesin. Asla kötüye ait bir şeyler oradan çıkmasın ki bu noktada bazı şeyler ortaya çıksın. E deri organımız bizim hissetmeyle alakalı ki bu konuda en fazla kullandığımız ellerimiz, ellerimizde de en fazla kullandığımız parmaklarımız, o klavyeye yazdıklarımız, o cep telefona yazdıklarımız, her neyse bunlarda da kötü şeyler olmasın. Olmasın ki her organımız o oruca dahil olsun. Bedenimizin her tarafıyla oruç tutalım ki orucun tadına varalım. Leallekum tettekun sırrını buradan elle, elde edelim. Umulur ki sakınırız, umulur ki takvaya ereriz, umulur ki o takvayla bambaşka bir seviye kazanırız. Eğer bunu yapar ve bunun gereğini yerine getirirsek benim güzel kardeşlerim, Bir ayla kalmaz, inanın ki kalmaz. Bir ay terbiye sürecidir. Ramazan'ı böyle ihya eden Ramazan'ı aylarının imamı kılar, ömrüne imam kılar. O ömrüne imam kıldığı için de o ayların arkasına geri kalan ayları takar götürür. on bir aya sultan olur, on bir aya lokomotif olur. E biraz yoruluruz, ondan sonra bir daha Ramazan gelir. Dolayısıyla biz Ramazan'ı hayatı Ramazanlaştırmak için tutarız. Ramazan'ı hayatımızın tamamına yaymak için bir terbiye ayına dönüştürürüz. Öyle dönüştürdüğünde işin anlamını, mahiyetini tam olarak kavramış oluruz. Dua edelim birbirimize de şu aydan gafil kalmayalım. Şu ay böyle tutalım oruçlarımızı. Böyle manevi diyetlere de maddi diyetlere de uyalım. En sonunda da Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin o Ramazan'ı hakkıyla ihya edene verilmiş cennet müjdesine hepimiz erişmiş olalım.